Siyah oğlum sen nereye baydıydın iki tane?
Sol tepeye abi, o oynadığınız tepeyi.
O zaman ben senin baygınları mı çektim o zaman?
Kaan'da
Bir tanesini çektin sadece.
Ee, Valla drop'un orada iki baygın vardı ortak. Fişeğin dibinde mi? Ben direkt yukarıya rushladım ya.
İlk bayılttığımı kaldırmış, ikinci bayılttığım leşi geldi.
Atmaz ya. iki yüz on iki.
Şu an doksan.
Oh maşallah. Benim altmış dört.
Baba hastanede.
Geçmiş olsun.
Sağ ol kardeş.
Şey mi yoksa korona mı?
Dayı korona mı oldu?
Yok ya.
Aman ortak.
Şu
Yeni define aldı.
Allah'ını seversen ya. Geçmiş olsun ortak.
Hmm.
Vallahi.
Sağ ol kardeş. Oğlum adamlar mı indi lan? Aynen.
Aha.
Aha yeni indi lan.
Baygın o.
Şuraya girdi.
yakın var, yakın yakın yakın.
Enemies ahead!
Nereye girdi oğlum?
Aa, hangar var. Burada. Şurada.
Düşman görüldü.
Yedi o. O yedi.
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
O da baygın.
Oğlum şu evde de var.
Düşman görüldü.
Hangi ev ortak?
Köşe ev.
Geliyorum bir dakika. Biraz mermi almam lazım.
Şu.
Düşman görüldü.
Geleceğim.
Vallahi kask gerek yok bende ha. Buraya doğru gelin.
Bunlar niye zam attı?
Gördüm. Pencerede, sağ pencereden pikledi.
Atladı arkada.
Dur geliyorum sana doğru. Kaç kişi atladılar ki?
Gitti mi?
Vallahi bu direkt öldü de. Bot mu adam mı bilmiyorum.
Dayı M L'ye M L'ye.
Adamdır ortak iyi.
O bükünlerin adı da M L'ye.
Oğlum keleşi bir açtım dört x takılıymış.
Tamam o zaman.
<laughs> Kafaya vurduk.
Kör oldum.
Nasıl olduysa kafaya vurduk yani.
Tutamağı bulursanız alırım. Şeyin lan uzun dip tutamağı diyorum aman abi. Eyvallah.
Hay bay.
Allah bu botlar bana
Yapmadan önce de düşüneydim. Gel. Gel tavşan gel. Al elli dört tane.
Ortak adamlar biri şurada.
Düşman görüldü.
Nerede kardeş?
Bak şuradalar.
Düşman görüldü.
gördüm abi.
Düşman görüldü.
Bize bakıyor şu an.
Evet bana geliyor onlar.
Parkta mı lan bunlar niye?
Yedi verdim bir tane. üç kişiler.
Öldü.
Oha. Oğlum sağ taraftan sağ taraftan sağ taraftan Ruins tarafından vurdu biri. Ruins tarafından bak. Ziya dikkatli ol.
Allah'ını seversen.
Hala göremedim adamı.
Görünmüyor. Yalnız benim ha, drop oradaymış. Tamam.
Aa gördüm gördüm. Ta şurada bak.
Gördüm.
Nasıl yemiyorsun lan?
Yedi benden bir tane.
Bir tek M dört yedi benden. Bir mermi.
Benden bir tane S K S yedi.
Hala nasıl yaşıyor amına kodumun çocuğu.
M K.
Ama headshot değil yani, body.
Hayır ya.
Bak şurada da biri var ortak.
Aa o şerefsiz olabilir bak bana sıkan.
Solumuzdaki gerizekalıların orada yüzerek gelmesinler yine.
Baydım onu. Kaan en son işaret attım vardı ya.
Buraya mı?
Abi karşıda
Enemies ahead!
Tamam gördüm gördüm ortak. Diğerine bakıyorum ben şimdi.
yine solumuzdaki tepedeki kişi bizi kesiyor ha.
Abi şu baygına dikkat edin. Biri gelmesin bana.
Headshot dedi ya, kaskı üçmüş.
Nerede adam? Aynı yerde mi?
Hayır hayır.
Enemies ahead!
Baydım onu da.
Lan iki body'ydi ya, nasıl? Tamam.
Oğlum ben sağa baktıydım.
Var ya bir vuruş attın değil mi?
He, S K S ile.
İki tane bir.
Bak bak adamlar burada.
Koşuyorlar aşağı.
Oğlum biri sıkıyor bana. Nereden sıkıyor lan? Aa gördüm.
Bak biri şu kayada.
Şurada. Biri de şurada.
Baygın. O kaya baygın abi.
Hangisi?
Helal helal. Şu kaya baygın.
Helal. Helal bayrak.
Arkadaşı gelecek o kaya mecbur.
Soldakiler ne oldu?
Sağdan bak şuradan sis geldi. Bak adamlar geliyor.
Bak bak bak. Yedi bir tane. Yedi bir tane.
Benden de
Ben geçiyorum ha.
Dikkatli ol.
Ben seni kolluyorum abi.
Hadi oğlum. Kayadan kalkarlar.
Vay arkadaş ya, bir tane yedirebildim sadece.
Benden üç tane yedi.
Aa biri de solumda lan.
Şu kayaya geç.
Oğlum bura kalabalıklaştı millet.
Solun neresi?
Şu taraftan geldi ya.
Bak sislediler yukarıyı.
Aa biri çıktı.
Enemies ahead!
Bu kaya mıydı bu?
Vay arkadaş ya.
Oğlum benden ne yedi piç.
Enemies ahead!
Solumuzdakiler hatta.
yedi altmış iki mermi de kalmadı.
Abi şu kayada.
Dayı baydığım hangi kayaydı?
Enemies ahead!
Şu kaya mıydı?
Oha, şurada üç kişi var.
Oha.
Sağlayalım istersen ortak. Sen
Aa gördüm gördüm gördüm. Şu tepeden çıkıyor adam.
nerede?
Bak bak bak, biri daha burada. Şurada.
Aha gördüm. Aynen o baygın.
Bak bir tanesi tepede tepede. Şurada. Bir kişi de şurada.
Ruins'te adam var.
Şurada bir kişi de.
Ruins'te adam var.
İyi yedi o. Şu kayaya geçen. Tamam. Bittiler ortak.
Ruins'te
Aynen aynen geldi, leşler geldi.
Hey, bitti bitti bitti.
Ya bizim bayıldığımız Türk takımı nereye kaçtı gitti ya?
Bura temiz.
Ruins'te adam var.
Düşman görüldü.
Gördüm, arkaya kaçtı şuradan.
İyi.
Enemies ahead!
İyi daha bunlar şimdi kaç kişiler?
Üç kişilerse daha çok severiz.
Tamam zaten son üç kişi. Hoppa, biri bana iyi soktu.
O başka bir yerden sıktı.
Mustafa abi gelsene.
Dur dur bir saniye dur. Adam aa gördüm adam. Şurada bak bir tane.
Daha yukarıda var.
Abi bir tanesi şurada. Bayram. Ona dikkat et.
İşte orayı, orayı göremiyorum ben.
Tamam yo, biz bayramda sağ taraftayız ya.
O burası baygın, şurası baygın baba.
Oynayalım mı abi oraya?
Oynayalım hadi bakalım.
Siz oraya oynayın, biz sağdan oynuyoruz.
Abi solunda. Önünde çıkacak. Açıkta bana
Benim mi?
Enemies ahead!
doğru geliyor. Hı hı. Son son son. Kaya da önünde kaya.
Tamamdır.
Helal dayı.
Tamamdır, tamam. Tamamdır.